Karşınızda dünyanın en dayanıklı canlısı. Tardigrad. Bu küçük yaratıklar doğanın bize sunduğu birer mucize. Sadece yarım milimetre boyunda olan bu canlılar neredeyse her yerde yaşayabilir. Denizlerde, buzullarda ve hatta uzay boşluğunda. Tardigradlar aşırı sıcaklara, dondurucu soğuklara ve ölümcül radyasyona karşı inanılmaz bir dirence sahip. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Tehlikeli koşullarda bedenlerini kurutup adeta ölü gibi bir uyku moduna giriyorlar. Bu süreçte tüm yaşamsal faaliyetleri duruyor ama yıllar sonra bile hayata geri dönebiliyorlar. iki bin yedi yılında bilim insanları tardigradları uzaya gönderdi. Sonuç? Uzayın sert koşullarında bile hayatta kaldılar. Bu, evrenin sırlarını çözmek için bir anahtar olabilir. Bu mikroskobik süper kahramanlar bize hayatta kalmanın yeni tanımını öğretiyor. Onlar küçük ama dünyaya meydan okuyorlar. Doğanın harikalarını keşfetmek